Déjà vu niye yaşıyoruz? Şimdi biz bir nesneyi gördüğümüz zaman aslında beynimizde farklı şeyler oluyor. Beynimizin farklı kısımları bu görüntüyü farklı zamanlarda algılıyorlar. Bizim tabii bilincine vardığımız şey bizim görsel korteks dediğimiz bölgede, visual cortex'te gerçekleşiyor. Biz resmi gözümüzle görüyoruz. Optik sinir beyine götürüyor bunu. Bu bilgi farklı bölümlere e, dağılıyor. Ama sadece gör- görsel korteks görmüyor bu cismi. Mesela amigdala algılıyor. Ve bu tabii duygusal hallerimizi etkiliyor. Mesela tektum denilen beynimizde bir bölüm var. Bu bölüm bizim gözümüzün ışığa ve cisme göre fokuslanmasını sağlıyor. Bilinç dışı bir bölüm. Amigdala da bilinç dışı algılıyor. Bu bölüm de cismi görüyor. Eğer ki biz bilinçli ve bilinçsiz olarak bir cismi görüyorsak zaman zaman bu iki bilgi arasında bir kayma olabiliyor. Ve biz bilinçli gördüğümüz zaman bu bilinçsiz şekilde gelen bilgiyle örtüştüğünde "Aa bak, bunu ben daha önce yaşamıştım" diyebiliyoruz. Evet, yaşadık. Az önce yaşadık. Şu anda yaşadık. Aslında biz yeni yaşadık hissine kapıldığımız için déjà vu hissine düşüyoruz.